Benim adım Eda, Dersflix Ümraniye Şubesi'ne devam ediyorum. Bu sene Cerrahpaşa Tıp Fakültesine girmeyi istiyorum. Bunun için de Dersflix'te yoğun bir çalışma programına başladım. Hafta sonları sabah erkenden kartımı basıp Dersflix'e geliyorum. Hem okul dersleri hem de üniversiteye hazırlık temposu beni epey yoruyor. Üniversiteye hazırlananlar bilir, ilk başlarda motivasyonunuz yüksek oluyor ama zaman geçtikçe, konular biriktikçe bu motivasyon düşer. Ama neyse ki eğitim koçum Ahmet Hocam var çünkü onun sıkı takibi ve programı sayesinde motivasyonum hiç düşmüyor. Dersflix'in en beğendiğim özelliği eğitim koçunun sıkı takibi ve beni sürekli motive etmesi diyebilirim. İlk dersin matematik, sağ olsun Mert Hocam çok güzel anlatıyor. Arkadaşlarımdan çok önce tüm konuları bitireceğim. İkinci dersim geometri. En korktuğum dersti geometri ama Hasan Hocam sağ olsun su gibi anlatıyor. Sınava kadar geometri derslerinde de hazır olacağım. Aralarda yorgunluk çayı içiyoruz tabii. Kısa bir sohbet sonrası enerjimizi kazanıp yeniden derse başlıyoruz. Bugünkü programım çok yoğun. Son olarak fizik dersim var. Şimdi de Dersflix kütüphanesinde çalışma vakti. O gün öğrendiklerimi mutlaka pratiğe çevirip öğrendiklerimin pekişmesini sağlıyorum. Ahmet Hocam, evde çalışmak yerine tüm enerjinizi Dersflix kütüphanelerinde çalışın diyor. Kütüphanemiz akşam dokuza kadar açık. Bazı günler dersim olmasa da gelip burada çalışıyorum. Tabii derece hedefleyen arkadaşlarımla çalışmak ayrı bir motivasyon kaynağı. Gün çok yoğun geçti, akşama ettik, yoruldum ama dolu dolu bir gündü ve çok şey öğrendim. Umarım seneye bu tempomu tıp fakültesinde devam ettiririm. İyi ki varsın Dersflix.